Herkese günaydın. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugünkü vlog güzel bir vlog çünkü iki <laughs> şey var. İki şeyi kutluyoruz. Bir tanesi e, bugün benim doğum günüm. Onun için doğum günü vlogu yapıyorum. Birazdan dışarı çıkacağız, gezeceğiz. İkincisi de tahminimce başlıkta böyle hani size bir sürprizim var falan tarzında bir şeyler yazdım. Emin değilim. Ama yani önceden aslında çok fazla bununla ilgili video çekmeye çalıştım. Ee, ama hiçbirinde olmadı. <laughs> Kısmet doğum günümde açıklamaya varmış. Ee, sürprizim şu. Tam sürpriz sayılır mı size bilmiyorum ama e, hamileyim. Birkaç aydır aslında <laughs> hamile hamile takılıyorum. Fark edenleriniz oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Aslında kilo aldım. Hani kilo almamdan fark edenler olmuş olabilir. Bir soru cevap yapmıştım Instagram'da. Biri orada böyle bir anne olmak istiyor musun <laughs> diye soru sormuştu. Hani oradan fark edenler olmuş olabilir mi bilmiyorum. Öyle dedim ki hani bunun açıklamasını artık daha çok uzatmadan yapayım sizlere. Çünkü gerçekten e, öyle bir hale <laughs> geldi ki saklanmayacak durumda yani. Bir de e, vloglarda falan da hani böyle yaptığım şeyleri göstermek istiyorum. Sizden böyle hani saklamak da denmez de size tam olarak açıklamadığım sürece hani onları çok fazla videonun içine katamıyorum. İşte geçen bebek arabası almaya gittik. O gün çekmeye başlamıştım aslında, o gün söyleyecektim ama İşlerle çok <laughs> uğraştığımız için hiç şey yapamadım. Bugün alışverişte hani belki bebek kısımlarına falan gideriz diye dedim ki şimdiden size söyleyeyim. Çok böyle e, heyecanlı bir durum yani benim için, yeni yaşın bana <laughs> getirdiği güzel şeylerden biri oldu. E, bundan sonra hani diyorum kanal içeriğinde <laughs> çok az minik farklılıklar olabilir. Biraz daha böyle bebişle alakalı şeyler görebilirsiniz. Hani ne aldım, bebek alışverişi, işte odasını yaparken ki falan vloglar. Hani umarım ilginizi çeker diye düşünüyorum. Ama bu demek olmuyor ki. Bu arada heyecanlıyım, onun için <laughs> hızlı konuşuyor olabilirim. Bu demek olmuyor ki normal eski Sibel, hani şu ana kadar izlediğiniz Sibel'den eser kalmayacak. Alakası yok. <laughs> Hala Kore dizileri izliyorum. Hala webtoon, anime falan, onların hiçbiri değişmedi. Hala o çocuksu yanım var. Ee, sadece tek değişen yanım şu an dansa gidemiyorum. O biraz üzücü ama o da inşallah seneye doğru tekrar başlar diye düşünüyorum. Zaten çocuğu dansçı yapacağım. <laughs> Bunun hiç kimsenin bir şüphesi olmasın. Birlikte böyle dans kurslarına gideceğiz. Hayalim yani. Ee, neyse ama demek istediğim hani bu şu ana kadar gördüğünüz şeylerin yanı sıra bir de artık çocukla ilgili şeyler de eklenecek. Umarım yeni gelen gelecekler için de, ondan sonra sizin şu ana kadar abone olup izleyen kişiler için de güzel videolar çıkar, eğlenceli olur diye düşünüyorum. Yine New York hayatı olacak. Ondan sonra belki biraz daha hani New York'ta çocuk büyütmek <laughs> şu an yani olmadan bunları düşünüyorum. Neyse, böyle şeyler olabilir. Dediğim gibi bugün çok moralim yüksek. Bugün salı aslında ama İşten izin aldım. Bugün sözde hava yirmi dört derece, yirmi iki derece falan olacaktı. Güneşliydi. Dedim ki ben hayatta doğum günümde <laughs> çalışmam böyle hava güzelken. Onun için günübirlik izin aldım. Şu an dışarıda güzel bir hava var ama sabah böyle yağmurluydu. Zaten şu ana kadar dört yıldır falan herhalde, belki daha fazla. Doğum günümde istisnasız hep yağmurlu, böyle bulutlu bir hava oluyor hakim. Ee, ama şu an için iyi yani. Biraz sabah evde oyalandım falan filan. Instagram'da yayınlamak için büyük ihtimal Instagram'dakiler buradan daha önce haberi oldu. Çünkü bu, bu cumartesi veya pazarda yayınlanacak. Onu tam doğum günümde yayınladım. Ee, Instagram için bir sürü <laughs> resim çekmeye çalıştım. Hani böyle bildirmek amaçlı. Ondan sonra e, hazırlandım falan, sabah pasta kestim. Böyle şeylerle uğraştım. Anca şu an saat on iki falan olmak üzere. Şimdi ev hallerini her zamanki gibi göstereyim. Tobiş burada. Kolumda şu olduğu için onu almaya çalışıyor, tokamı. En sevdiği şey. Mika burada. Ayakta uyuyordu ama topu görünce topa aldı. Şimdi birazdan Tobi o topu almak için koşar gider. Bak bak. Anneciğim, bu annenin tokası. Bugünün geri kalanında biraz daha e, dışarıda gezerek geçiririz diye düşünüyorum. Olabildiğince dışarıda sokakları, mağazaları falan gösteririm diye <sighs> umut ediyorum. Artık ne kadar olur bilmiyorum.
You call me for one last dance. Then you hypnotize me into a trance, thinking I really had a chance. But I woke up on my own. The world keeps on spinning round. I'm planting my feet flat on the ground. Living is all that I can do, and keeping on pulling through. Everything changed so suddenly. How come everyone saw it but me? No wonder it broke my heart in two. I'm left here without a clue, but I'm looking up and forward. Nobody can take away what I've learned. How to be brave when there's no return. Oh yeah, I feel like there's something new. Something in the air, some point of view that's made me believe that I have a chance. A chance to make things right. Oh, everything changed so Suddenly, how come everyone saw it but me? No wonder it broke my heart in two. I'm left here without a clue.
Bryant Park'tayım. Oturacak yeri sonunda bulabildim. Önceden oturacak yer yoktu çünkü inanılmaz kalabalık. Şöyle. Bir de tam öğle yemeği saati. Doğum günümün <laughs> özel annemi darlıyorum. Dedim ki hazır boş yer bulmuşken hemen bir video çekeyim. Böyle dışarılara görmeyi herkes merak ettiği için özellikle hani New York'ta sokakları falan olabildiğince size sokakları çektirmeye çalışıyorum. Bir yandan da annem kulağımda şikayet ediyor. Efendim anneciğim. Hani az çekmedim. Ondan önce bir sürü görüntü topladım. <laughs> Neyse. Şimdi sizi buraya koyayım. Etrafı izleyin. Ha?
How come everyone saw it but me? No wonder it broke my heart in two. I'm left here without a clue, but I'm looking up and forward, yeah. Nobody can take away what I've learned. How to be brave when there's no return.
Arkadaşlar Urban Outfitters'tayız. Grafik tişörtleri çok güzel oluyor. Bir de tote bag'leri var. Onu da merak ediyorum. Ona da bakacağım. Şurada bir sürü çanta var. Mesela şu güzel yani. Kullanış işe giderken ben hep siyah kullanıyorum. Biraz farklılık olur diye düşündüm. Ne dersiniz? Bakalım. Bence gayet güzel. Hoşuma gitti. Beyaz olmaz falan. Bunu bir düşünelim. Çünkü ne kadar? otuz dokuz dolar. Ama kumaşı kalın. Biraz daha bakayım etrafa. Arkadaşlar bir sürü alışveriş yaptım. Ama şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Ondan sonra birkaç ayakkabı bakmaya gidiyorum. Çok aktif bir şekilde alışveriş <laughs> yaptığım için çok çekemiyorum dışarıyı ama şu an saat dört. Yavaş yavaş kalabalıklaşıyor. Hava bayağı güzel. Gerçi insanlardan görüyorsunuzdur. Bir ayakkabı bakacağız. Sonra eve doğru geçeriz diye tahmin ediyorum. Geziyoruz.
Evdeyim. Ee, şimdi şöyle oldu, saat beş olmak üzere. Ee, eve geldim, eşyaları bıraktım falan filan. Hava güzel, yirmi iki derece şu an. Onun için bayağı bir sıcak <laughs> vardı. Ee, Toby ile Mika'yı dışarı çıkaracağız. Tuvaletlerini yaptıracaklar. Orta gün ortası tuvaletlere. Ondan sonra da akşam bizim burada böyle bir restorana yemeğe gidelim diyoruz Anıl'la. Doğum günümü kutlama amaçlı. Size aldıklarımı gelince gösteririm. Çünkü bir de şey, Sephora'dan önceden aldıklarım vardı. Bu indirim dönemine girdiği zaman. Bir de onun üstüne <laughs> dayanamayıp aynı indirim zamanında online olarak birkaç bir şey istedim. Ee, hepsini size gösteririm. Güzel yani. Bir şeyler hani değişiklik olsun. Bir de e, aldığım şeyleri göstereyim. Kendime gerçekten sadece bir çanta, bir tişört ve bir <laughs> ayakkabı aldım. Anıl'a bir sürü şey aldım. H and M'den şort, böyle kolsuz benzeri şeyler. Bir de Macy's'ten çocuk alışverişi <laughs> yaptım. Ee, onları da gösteririm, paylaşırım hazır bu kadar söylemişken. Artık gösterebilirim rahatça. Bu arada evin tam aşağısında şey yapıyorlar. Yine çekim var. Bizim buralarda Instagram'da takip eden varsa bilir, çok fazla böyle dizi çekimleri oluyor. Şimdi hatta şu an aşağıda da bakın şurada böyle kamyonlar şu an gözüküyor mu kamyon? Şu aşağıdaki kamyonlar falan filan böyle hep böyle buralarda bir dizi çekimi hali oluyor. Neyse onu da gösteririm eğer aşağı indiğimizde çok daha belli olursa. Gidelim. Havanın şu anki sessizlik ve havanın güzelliği, su sesi falan. Tatil köyüne gidemiyoruz biz ama böyle insan hayal ediyor böyle şu an. Böyle Bodrum, Çeşme, Antalya fark etmez. Böyle hafif su sesi, kumsalda olsam. Hiç yıllar oldu. Hello. Hello. Toto. Hello. Let's go. Ay, burası da bu arada bahar olduğu için gelini görün gelin. Annemin en sevdiği bunları şey yapmakta. Şöyle çiçekler açtı burada. Çok güzel oldu böyle bu mevsime özel. Ha şurada galiba çekim var. Hemen size de göstereceğim. Bayağı insanlar gelip böyle tam yaz havası ya, bahar yani, yaz da değil. Büyük ihtimal Nike tarzı. Nike'da yani niye Nike bilmiyorum ama.
Reklam mı çekiyor?
Hayır ya, kıyafet falan çekiyorlar. Çocuk durmadan zıplayıp duruyor yaz bu sıcakta. Şöyle ekibi göstereyim. Bak bak bak.
Ben de kırkına kadar çıkarmayacağız zaten. Oynayan köpekler ve oynamayan bizimkiler. Tam yanmalık hava. Duruyor öyle.
Heyecanlanıyor. Arada iki üç adım atıyor. <laughs>
Mika. Güzel kuş. Restorandayız.
Ne yapıyoruz?
İçeceklerimiz geldi. Restorandayız. Anında zorlaşalım. Şu parmağın görüntüyü kapatıyor mu?
Yo.
Dur hemen taco'yu yemeden önce şey aldım. Mocktail aldım. Pina colada benim en sevdiğim içecektir. Böyle tadı inanılmaz şekerli ve güzel. Onun aynısı. Anıl da bira aldı. Öyle. Yemek bekliyoruz. Hello. <laughs> Sonunda eve geldik. Ee, arkadaşlar ben inanılmaz yorgunum ve kötüyüm. Ee, bütün gün saat on ikiden beri böyle dışarıda gezip ayakta yürümekten yani gerçekten arada bir, bir saat falan oturmuşum. Bir de yemeğe gittiğimizde oturdum büyük ihtimal. Onun dışında hep böyle bir şeyler yapmaktan canım çıktı. Şu an gerçekten sadece tek istediğim makyajımı silip böyle e, dinlenmek. Bir de gözlerimin şurasında e, tahriş oldu. Nedenini bilmiyorum. Kaşınıyor o yüzden. Onun için bir an önce makyajımı çıkarmak istiyorum. Neyse, arkada televizyonu yeni görüyorsunuz. Bizim e, Anıl'ın eski evindeki televizyonu buraya getirdik. Ondan sonra yani New York'a getirmiştik. O bir evde kalıyordu öylesine. Şimdi ikinci odaya koymuştuk ama o oda yakın bir <laughs> zamanda değişeceği için bildiğiniz gibi artık. Dedim ki bunu buraya getireyim. Ben de böyle yatakta keyif yapıyorum arada. <laughs> Hani televizyon izleyip mesela Kore dizilerimi buradan izliyorum. Güzel, rahat oluyor. Neyse. İşte dedim ki bugün alışverişimi göstereyim. Hani onu bir orta aradan kaldıralım dedim. Böylece bu videoda o şekilde toparlamışız oluruz diye düşündüm. Sephora'dan istediklerim geldi. Onu göstereceğim en son size. Ama en kısasından başlayayım. Ee, geliyorum. Toby de meraklı tabii her şeye. İlk önce Toby bakıyor. Ee, Urban Outfitters'tan al, al anneciğim.
Urban Outfitters'tan aldığımı göstereyim ilk önce. Ee, zaten ilk galiba oraya girdim Zara'dan sonra. Şu tişörtü aldım. Beni bilenler bilir, ben Disney <laughs> hayranı. Böyle bu tür şey tişörtlerine bayılıyorum. Bu arada bayağı büyük. Ee, normalde bunların small medium bedeni şey oluyor. Zaten hani oversize diye geçiyor. Ben bir de üstüne gittim. Large X large bedenini aldım. Çünkü neden diye soracaksınız. Ee, şey... Ne zaman ben bunları kurutmaya koysam, ki galiba bunların kurumaya girmemesi gerekiyor bildiğim kadarıyla. Hep bir çekiyorlar. Yani Zara'daki bütün tişörtlerim çekti. Onun için ne olur ne olmaz. Hani dedim ki bu da olur da bir gün çekerse ee, en azından normal istediğim boyutuna gelir. Ayrıca X, yani large X large de böyle iyi, hani şimdi iyice göbeklenirsem hani böyle tight'ın üzerine giydiğimde de gayet hani e, rahat olur diye düşündüğüm için bu bedenini aldım. Bu arada ben çok fazla açıkçası Urban Outfitters'tan e, bir şey almıyorum. Hatta şu ana kadar ilk defa yaptığım Urban Outfitters e, şeyi bu, harcaması gerçekten. Hani hiçbir şekilde bir dolabımda bir tane bile yok. Çünkü neden? Bana göre e, çok pahalı. Yani bilmiyorum, bu kişiden kişisine değeri değişebilir. Ben bunu, bunu almaktansa başka markaları almayı tercih ediyorum. Mesela bu aldığım tişört kırk dolardı. Değer mi? Yani açıkçası ben olsam, hani şu an doğum günüm olmasaydı, doğum günü alışverişi için çıktığım için kendime dedim ki Sibel hadi doğum günüm bu sefer de bir şey al falan dedim. Aldım ama doğum günüm olmasa gerçekten hiçbir şekilde almazdım. Şu ana kadar da hiçbir şey almamıştım. Ee, bir şey kaybetmiyorsunuz yani oradan almayınca. Sanki böyle hani Amerika'ya gelip herkesin oradan bir şey alması gerekiyormuş gibi oluyor aslında. Önceden öyleydi yani, birkaç yıl öncesine kadar. Bir de tabii şu an şey yaptı. Bunu zaten göstermiştim size. Şu çantayı aldım. Çanta dediğim de tote, yani pazar çantası gibi bir şey. İşe giderken, hayır tabii. İşe giderken bunun, buna benzer siyah bir şey kullanıyordum. Şimdi dedim ki hani siyah giymediğim zamanlar baharda geliyor ya. Böyle e, daha kot, mavi, pembe falan filan giydim ya da krem renklerinde. Bu böyle daha uyum sağlarmış gibi geldi. Göstereyim sonra tabii, çünkü onu yemeye devam edecek yani. Sandalet tarzı bir şey arıyordum. E, çünkü yazın böyle rahatlıkla hani düğüm bağcıklarıyla uğraşmadan giyebileceğim bir şey aradım. En sonunda tek çiftini göstereyim. Şöyle bir şey buldum şöyle. Teni koysam daha rahat görürsünüz şöyle. Bu aslında geçen yıldan beri moda. Geçen yıl hiç almadım ama bu sene alayım dedim. Böyle bir şey denedim. Hem hoş gözüktü hem de bayağı hafif ve rahat. Onun için bunu aldım. Bu da tek aldığım ayakkabıydı. H and M'den bütün her şeyi Anıl'a aldığım için o kısmı göstermiyorum. Anıl zaten açtı falan filan. Şimdi asıl şirin yere <laughs> gelelim. Sıra şöyle. Bu arada internetten geçen inanılmaz bir alışveriş yaptım. İnan, yani al, internetten aldıklarımın yanı sıra bugün Macy's'e gittiğimde oradaki mağazadan da birkaç tane <laughs> şöyle toparladım. Hemen göstereyim. En küçüğünden başlayayım. En küçüğü aslında yok. Evet, yani yeni doğmuş almadım. En küçüğü üç aylık olan.
Şöyle bir şey aldım bir tane. Bunların hepsi fermuarlı bu arada. Herkes diyor ki, bilmiyorum anne adaylarına ya da ilginizi çekerse ileride olursanız falan. Herkes diyor ki düğmeli değil. Böyle fermuarlı al. Bu taraf mesela çift taraflı fermuar şuradan alıyorsunuz. Şuradan açıyorsunuz. Buradan içine geliyor. Aynı zamanda yukarıda da böyle düğmesi var. Neyse açılıyor falan filan. Çok fazla detay vermeye gerek yok. Herkes bunlardan al işte. Uy, o uyku zamanlarında hani geceleri çok zor oluyor düğmeleri açıp kapamak falan filan hani diyordu. Bir de bu arada düğmeleri de açıp kapamayı denedim orada. Gerçekten bu fermuarlar çok daha rahat. Bir tane şöyle bir minnoş bir şey aldım. üç aylık bu. üç ay. Sonra bir tane şöyle aldım. üç ay. Ay. Şöyle biraz hav havlu şeyinde bu. Havlu kumaşı. Öyle mi deniyor galiba? Öyle hani kış zaten tam kışta üç ay olur diye. Ondan sonra şöyle bir şey aldım. <laughs> Yine üç ay. Hızlıca gösteriyorum. Sizi sıkmayayım. Şunu aldım altı ay için. Her şeyden azar azar almaya çalışıyorum ama bilmiyorum, çocuk şeyleri çok hoşuma gidiyor. Bir de şöyle en sevdiğim üçlü set aldım. Şimdi Sephora'dan aldıklarımı göstereyim. İki seri olarak geldi. Ee, karışık karışık size karışık bir şekilde göstereyim. İlk önce şöyle iki tane fırça aldım. Özellikle Sephora'da bir de ekstradan indirimlerin üzerine indirim vardı. Onun için iki tane fırça aldım. Önemli bir şey değil. Şu benim makyaj temizleme e, şeyim. Adını söyleyin. Kremim. Yağsız, direkt balm şeklinde böyle elinize sürüyorsunuz, yıkıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Normalde ben başka markaları da denedim ama hep böyle yağlı olunca benim cildime e, iyi gelmiyor fazla yağ kullanmak. Onun için bu, bu çok hoşuma gitmişti. Bunu aldım. Tavsiye ediyorum. E, bunu kesin duymuşsunuzdur. Başka influencerlardan Laneige'in dudak maskesi vardı. Tekrar aldım. Bit- bitmek üzereydi. Ondan sonra şu Kore markası. E, lüks Kore markası hatta öyle söyleyeyim. Sulwhasoo öyle bir şey cilt bakımı için. Benim bütün cilt bakımı ürünlerim dediğim üç tane yani cilt bakımı ürünüm var. Hani gözle birlikte dört. E, dört parça yani. Hepsi Sulwhasoo marka. Çünkü gerçekten çok iyi olduklarını düşünüyorum. Hep aynı markadan gitmek istedim. Ondan sonra bunun mini boyunu aldım. Bu da hmm, köpüklü yıkama şeyi. E, makyajdan sonra şunu kullandıktan sonra bir de bununla temizliyorum. Bunun dışında başka şeylerim de var ama bunu denemek istediğim için bir de bu markayı aldım. Biraz fazla pahalılar bu arada, yalan atmayacağım. Onun için yatırım diye düşünün bunu. Ay, herkes C vitamini C vitamini diyor. Cildi be şey yapmak için, daha rengini açmak için. Bir de benim böyle eskiden hala var da sivilce sıkma alışkanlığım <laughs> olduğu için oradan lekeler kalıyor. Onun için hani o tarz şeyleri açmak için C vitamini gibi tarz şeyler öneriliyor. Onun için şunu gördüm. Farmasi.
Farmasi markasının C vitaminli serumu yani. Onu kullanıyorum. Bir kere kullandım şu ana kadar, onun için çok bir şey diyemiyorum, deniyorum. Bunu çok görmüştüm. Ee, başka buradaki böyle influencerlardan Amerika'da çok kullanılıyordu. Sadece online üzerinden alınıyor. Daha hızlı olsun diye hemen anlatayım. Sephora'dan bir tane şey aldım. Dudak kalemi aldım. Rengini daha denemedim. Benim kullandığım, her zaman kullandığım eyeliner Sephora. Onun için tekrar Sephora'nın böyle ince uçlu eyeliner'ını aldım. Şöyle simli tekli far aldım denemek için. Hazır indirimdeyken dedim ki deneyeyim. Şu gözlerimin ucuna sürmeyi seviyorum. Onun için onu aldım. Bir de bron-, bronzer aldım. Ee, zaten vardı. Ama bunun rengini bu arada bilmiyorum. Şu an kullandığımla uyuyacak mı? Çünkü benim aldığım seri galiba bitmiş, yenilemişler. Sephora'nın şöyle bir serisi. Rengi de Amalfi. Bilmiyorum. Daha denemedim. Medium diyor. Onun için olacağını düşünüyorum. Bu arada sonrasında hemen hızlıca gideceğim. Şunu aldım. Bu Sol de Janeiro'nun şeyi, saç ve e, vücut kokusu, koku spreyi yani. İnanılmaz güzel, inanılmaz şekerli. Ben şekerli kokulara hastayım. İnanılmaz şekerli kokuyor. Böyle bayağı güzel. Yersiniz yani, fındıklı böyle vanilyalı falan bir şey. Bu arada e, ama hiç şey değil, kalıcı bir koku değil yani. Mesela sıkıyorum, on on beş dakika kalıyor, sonra bir daha kokuyu almıyorum. Ama o sıktığım anda güzel geliyor. Akşam yatmadan önce böyle bir hemen böyle havadan sıkıyorum. Böyle kendimi yatarken <laughs> iyi hissediyorum. Ama kokusu çok güzel. Yani çabuk biter diye düşünüyorum. Onun dışında şöyle hepsi şu şekilde göstereceğim şeyler var. Bunların hepsi neredeyse ruj bu arada. Şu It, It Cosmetics burada Türkiye'de de büyük ihtimal varsa çok ünlü fondöten C C ve B B krem diye geçiyor. Ee, tabii internetten isteyeceğim için tonumu bilemedim. Dedim ki riske atmak da istemedim büyük boyunu alarak, hani olmazsa diye. Küçük boyunu aldım. Şöyle denemek amaçlı, hani en azından rengi tutmazsa bile ee, çok harcamamış olurum diye düşündüm. Light şeyini almıştım. Rengini aldım. Çünkü hani web sitesinde yazıyor ya, başka markalardan ne kullandığınız, hangi olduğunu söyleyip eşleştiriyor. Light'te de yalan <laughs> söylemiş. Ee, bana biraz açık kaldı. Medium'unu almam lazım. Ama ileride artık. Çünkü yazın çok fazla artık fondöten kullanmak istemiyorum açıkçası. Biraz daha B B'ye geçip artık Ağustos <laughs> falan gibi belli sebeplerden dolayı tamamen fondöten kullanmayı durdurmak istiyorum. İyi bir geçiş süreci olur. Hani yazında çok böyle ağır gelmez diye almak istemiştim ama rengi uymadı. Onun dışında gene bu Sol de Janeiro'nun şeyini aldım. Rujunu, nemlendiricisini aldım. Hatta vardı, bitti şu yani açılmış haliyle. Şöyle azıcık bir şey kaldı. İnanılmaz güzel kokuyor. Şeffaf Nivea, böyle şey vazelin gibi düşünün. Benim, ben, ben çok beğeniyorum. Ondan sonra Sephora'nın şöyle likit şeyini aldım, farını aldım. Daha denemedim. Onun dışında genellikle şey gittim ya. Deneme boylarından gittim. Şu şey Charlotte Tilbury'nin en ünlü pembe tondaki ruju. Herkes bunu konuşuyor şöyle. Bu da deneme boyu bu arada, minisi yani. Gerçek ruj bu kadar küçük değil. Tonunu emin olamadığım için dedim ki Sibel riske atma, küçük paketini al. Böyle dudak kalemi ve böyle bir set geliyordu. Bugün hatta sabah sürdüğüm bu bugünkü videoda tamamen gördüğünüz şu ikisiydi. Ee, rengini çok beğendim. Onun için bir sonraki istediğimde büyük boyunu e, şuradan büyük boyunu istedim. O da geldi. Yani artık hem büyük boyu hem de küçük boyu var. Onun dışında Anastasia Beverly Hills'ten şey aldım. E, şeffaf kaş jeli aldım böyle hani taramak için. Bazen hani dedim ki makyaj yapmayacağım zamanlar olursa sadece kaşıma form vermek için amaçlı şeffafını aldım. Bu arada inanılmaz memnun kaldım. iki üç defa kullandım şu ana kadar. Yani hiç gerçekten hissedilmiyor. Sürdüğümüz bile hissetmiyorum ama böyle bir dokununca bir sertlik oluyor. Yani orada kuruyup hani formda tuttuğu belli oluyor. Çok çok beğendim. Sephora'dan e, ay renkli kırmızımsı böyle bir eyeliner aldım. Daha denemedim, açmadım bile. Görüyorsunuz. Nars. Ben uzun zamandır e, tam böyle nude bir ruj arıyordum. En son Flormar'ın, yani tam olarak üniversitede falan bir tonunu bulmuştum. Çok güzeldi. Flormar'dan almıştım ama tabii yani üniversitenin üzerine kaç yıl geçti. Sonrasında hiçbir zaman bulamadım falan filan. Dedim ki bu indirimde deneyeyim. Şöyle Nars'ın şeyini aldım. Rengi Belle de Jour diye bir renk. Çok hoşuma gitti. Yani tek başına sürdüğüm zaman bile güzel ama genellikle işte dediğim gibi şu yeni aldığım rujla birleştirip öyle kullanıyorum. Hatta bugün de gene öyle yaptım. Çok güzel oluyor. Tavsiye ediyorum. Dior'un bej rengindeki şeyini aldım. Ee, parlatıcısını aldım. İnanılmaz güzel. Bu arada bunlar galiba dudağı şişiriyor. Çünkü sürdükten sonra böyle bir nanemsi, böyle mentolümsü bir şey geliyor. Tat geliyor. Şu. Çok meşhur. Kesinlikle aldım. İki tane daha Dior ruj aldım. Kaplarından çıkardım. Bir tanesi şu, şu seri. Ee, böyle parlatıcılı nemlendirici şey serisinden. İsmi ne diye geçiyor? Lip Glow diye geçiyor. Aslında ruj değil, böyle Nivea'nınkiler gibi düşünün. Nemlendirici ruj yani. Şu Rosewood şeyi e, bende vardı zaten. Hatta geçen baktım, hep onu kullanıyorum normalde. Bitmek üzere dedim, hazır indirim varken, indirimdeyken kullandığım rengi de alayım. Onun yanı dış, onun yanı sıra bir de Şöyle bir rengini aldım. Daha koyu kahvemsi. Bu da Mahongi diye geçiyor. Böyle biraz bordomsu kahvemsi. Daha koyu deneyeceğim. Çok istemiştim ama o gün mağazaya gittiğimde e, yoktu, alamadım ve son olarak Allah'ıma şükürler olsun çok uzun <laughs> oldu. Bayağı şey aldım. Selena Gomez'in markasından Rare Beauty şu. Likit allık. Normalde bunun e, iki tane tonu çok meşhur pembe tonlarında. Mağazada gittiğimde böyle elime sürdüm. Bana pembe, çok pembe geldi. Ben çok fazla pembe değil, daha böyle kahve bronz tonlarında kullandığım için bu rengi daha uygun geldi. Direkt uygulamadım. O gün elimde sürdüğümde çok hoşuma gitmişti. Onu istedim. Ve bunu aldım. Ve bu kadar. Şu an için yaptığım <laughs> alışverişler. Onun dışında dediğim gibi internetten bayağı alışveriş yaptım. Ee, öncelerde, bugün değil yani. Ee, onlar gelince de artık bir sonraki vloglarda belki gösteririm onları da. Videoyu kapatayım. Saat sekiz buçuk olmak üzere. Artık her şeyi anlattığıma göre, gösterdiğime göre kapatabilirim gibi geliyor. Ee, valla bu, bugün size bir sürü şey anlattığım ve böyle paylaştığım için çok mutluyum sonunda. Ee, artık daha böyle dolu dolu videolarla karşınıza gelirim tekrardan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Searching for the missing pieces, trying to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the answer why you left me in the cold. I'm turning every stone like a detective. What's your